Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomda sizlere mikro ve küçük işletmelere yönelik hızlı destek programı kapsamında KOSGEB aracılığıyla verilecek olan sıfır faizli kredi desteğinin başvuru şartları ve ilgili detayları konusunda bilgilendirmeler yapacağım. Arkadaşlar bildiğimiz üzere bu destek KOSGEB, Dünya Bankası, Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı tarafından yürütülen bir proje kapsamında toplam 600 milyon Amerikan dolarının olduğu bir bütçenin belli şartlarda ticari işletmelere Covid-19 sürecini daha iyi bir şekilde atlatmalarına yardımcı olmak amacıyla verilen bir destek programı. Arkadaşlar burada iki önemli tanım var. Tabii ki mikro ve küçük işletme. Biz burada yanlış bir şey söylememek için bu iki tanımı aslında sizlere anlatmamız gerekiyor. Arkadaşlar burada mikro işletme tanımını tabii ki yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar mikro işletme 10 kişiden az yıllık çalışan istihdam eden ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri 1 milyon Türk lirasını aşmayan işletmelere denmektedir. Küçük işletme ise 50 kişiden az yıllık çalışan istihdam eden ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri 8 milyon Türk lirasını aşmayan işletmeler küçük işletmeler olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşlar ben şimdi sizlere bu desteğin başvuru şartları nelerdir, hangi sektördeki firmalar buraya başvuru yapabilir ve bu süreç nasıl tamamlanır konusunda bilgilendirmeler yapacağım. Arkadaşlar sıfır faizli kredi desteğinden kimler faydalanabilir? Bunlarla ilgili NACE kodları belirlenmiş. Daha doğrusu sektör bazında neler olduğu ve şartların genel olarak neler olduğu konusunda bütün detaylar uygulama esaslarında yazmakta KOSGEB'in bu destek programında. Ama ben kısaca değinmem gerekirse bir imalat sektörü diyoruz. NACE revizyon kısım C. Burada KOSGEB, ben zaten o formu sizlere göstereceğim ama imalat sektörü kısım C dediği kısımdaki yerde bütün imalat sektöründeki firmalar buraya başvuru yapabiliyor. Bazıları istisna, onları da ben sizlere göstereceğim. Bunun dışında başvuru yapacak olan sektörlerde 2017 ve sonrasında kurulan ve imalat, bilgisayar programlama ve bilimsel Ar-Ge sektörleri, bilgisayar programlama, danışmanlık ve ilgili faaliyetler sektörü, NACE Revizyon 2 bölüm 62, bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetleri sektörü, NACE Revizyon 2 bölüm 72 kısmında yer alan, faaliyet gösteren ve KOSGEB veri tabanına kayıtlı, KOBİ beyannamesi güncel, mikro ve küçük ölçekli işletmeler bu destek kapsamında başvuruya başvuru yapmaya haizdir. Arkadaşlar başvurular, işletme başvuruları 3 Mayıs 2021 tarihinde başladı. 21 Mayıs 2021 tarihinde başvurular sona erecek. Başvurular E-Devlet üzerinden, E-Devlet sistemi üzerinden yapılmakta. Zaten KOSGEB'in sitesine girdiğinizde orada sizlere 3 tane kısımda yeni bir ön bir arayüz koymuşlar. O 3 kısımda alt taraftaki yerde diyor ki hızlı destek programına başvuru yap dediğinizde, tıkladığınızda E-Devlet'e atıyor ve oradan kullanıcı adı ve şifrenizi girerek ilgili bilgiler, detaylar girilerek başvuruya başlıyorsunuz. Ben sizlere başvuru ile ilgili farklı bir video daha çekeceğim. O nedenle çok fazla detayına girmek istemiyorum. Arkadaşlar başvuruları yaptıktan sonra sonuçlar KOSGEB tarafından 17 Haziran tarihinde sizlere bildirecek. Ben şimdi sizlere başvuru kriterlerinin neler olduğu konusunda kısaca bilgi vereyim. Arkadaşlar 2019 yılında asgari 75.000 TL net satış hasılatı elde edilmiş olması gerekmektedir. 2020'de 2019'a kıyasla en az %25 oranında gelir kaybına uğrayan işletmeler pandemiden etkilenmiş olarak kabul edilecek ve başvuru yapabilecektir. Fakat burada 2017 ve sonrasında kurulan yenilikçi genç işletmelerde bu kriterler aranmayacak olduğunu uygulama esaslarında görebilirsiniz. İşletmenin 2020 Mart ayındaki SGK 4A çalışan sayısını ödemeye esas ay 2021'in Mart, Nisan, Mayıs itibariyle muhafaza etmesi şartıyla bu destek verecektir. Yani burada sizlere sıfır faizli kredi desteği verirken aynı zamanda istihdamı da korumayı amaçlanmış bu proje kapsamında. Arkadaşlar başvuruda bulunamayacak olan işletmeler veya başvuruda bulunamayacak olan işletmelerdeki şartlar şunlar. 3 kamu bankasından Covid-19 pandemisi kapsamında ilan edilen işe devam kredisinden yararlanan işletmeler bu desteğe başvuruda bulunamayacak. Yasal limitlerin üzerinde vadesi geçmiş ve tescil taksitlendirilmemiş vergi ya da sosyal güvenlik borcu olanlar, bu limitler sizlerin de bildiği gibi vergi borcu olarak 5000 TL ve üzerindeki SGK borcu olanlarda 3575 TL üzerindeki borçlardan bahsediliyor. Aynı zamanda KOSGEB girişimci kredi faiz desteğinden yararlanan işletmeler bu desteğe başvuruda bulunamayacak. Gördüğünüz gibi şartlar aslında biraz ağır. Çünkü belli miktarda bir bütçe var. Bu bütçeyi kısıtlı sayıda işletmelere ancak verilebileceği için şartlar biraz ağır tutulmuş. Arkadaşlar mikro işletmelere 3 ay 10.000 lira üzerinden toplam 30.000 TL'ye kadar bir destek var. Sıfır faizli kredi desteği var. Küçük işletmelere 25.000 TL 3 ay boyunca toplam 75.000 TL'ye kadar sıfır faizli kredi desteği var. Destek tabii ki teminatsız ve faizsiz geri ödemeli bir destek. Yani sizden herhangi bir teminat istenmeyecek. Zaten şartlar ağır olduğu için <laughs> bir de ekstra bir teminat istenmesine gerek bence de yok. Arkadaşlar 2017 ve sonrasında kurulan ve imalat, bilgisayar programlama ve bilimsel Ar-Ge sektörlerinde faaliyet gösteren mikro ve küçük ölçekli işletmeler 25.000 TL'ye kadar ilave destek verilecektir deniliyor. Yani buradaki limitlere ekstra olarak 25.000 TL daha saymış olduğumuz kriterleri sağlıyorsa ilave edilebilecek. Arkadaşlar dediğim gibi sıfır faizli kredi desteği ilk 3 yıl boyunca geri ödemesiz, 3 yıldan sonra geri ödemesi başlayacak. Arkadaşlar desteğin geri ödemesiyle ilgili şöyle bir şey var. Bunu notlarımdan okumak istiyorum, yanlış bir şey söylememek adına. Kullanılan destek mikro küçük işletmeler tarafından 3 yılı ödemesi sonrasındaki dönemi takip eden 2 yıl içerisinde 4 aylık 6 eşit taksitte, yani toplam 5 yıl vadeyle geri ödenebilecektir. Yani ilk 3 yılı ödemesiz, 3 yıldan sonra 2 yıl içinde ilgili taksitler şeklinde geri ödemeleri yapılabilecek. Arkadaşlar şimdi sizlere KOSGEB'den bahsetmiş olduğum bu şeyleri ben KOSGEB'in sitesinde nereden gördüm, okudum ve sizlere anlattım. Bunu göstermek istiyorum. KOSGEB'in sitesine girdiğinizde kosgeb.gov.tr adresinde gördüğünüz gibi burada ekranda hızlı destek programı hakkında bilgi için tıklayın, başvuru için tıklayın, ana sayfa için tıklayın gibi bir arayüz atmışlar. Arkadaşlar hızlı destek programı hakkında bilgi için tıklayın kısmını tıkladığınızda açılacak olan bu sayfada tüm detayları aslında bu programla ilgili bizler de sizlere bunları anlatırken tüm detaylara buradan aslında hakim oluyoruz. Burada mevzuat kısmında gördüğünüz gibi hız destek programı konusundaki mevzuat kısmı yer alıyor. Uygulama esasları kısmında bu destekle ilgili başvuru süreçleri ve ilerleme nasıl olacaktır her şey burada yazıyor. Sizlerden ricam lütfen bu desteğe başvuru yapmaya haiz bir işletmeyseniz lütfen buradaki uygulama esaslarını okuyun. Çünkü sizlere anlatmış olduğum kriterlere ek olarak birçok daha kriter olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar burada hızlı bir şekilde ben aşağı doğru inip sizlere aslında göstermek istediğim yer neresidir? Bu konuyu göstermek istiyorum. Şimdi kısım C, NACE Revizyon 2 kısım C diyoruz ya. Ben burada bu desteklenen sektörler içinde kısım C, yani siz Google'a desteklenen sektörler kısım revizyon 2 kısım C yazdığınızda bu doküman önünüze çıkacak. Burada gördüğünüz gibi imalatla ilgili bütün her şey yer alıyor.
10'dan başlıyor. Aşağıya kadar her şey yer alıyor. Gördüğünüz gibi D'ye kadar, D başlığına kadar olan bütün, çok da zaman kaybetmek istemiyorum burada, bütün imalat sektörü yer aldığını söyleyebilirim. Arkadaşlar burada aynı zamanda bölüm 62 ve bölüm 72'den bahsediliyor. Hemen açıyoruz. Bakalım CTRL-F yaptığımızda 62 dersek çıkar mı? Ama çok fazla çıkıyor. O zaman şuradan bulalım. Bölüm 62, yani NACE kodu 62 ile başlayan kısımdan bahsediliyor. Onlar da bu destek kapsamında başvuru yapmaya haiz işletmeler olduğu için hızlı bir şekilde açalım. Arkadaşlar bölüm 62 gördüğünüz gibi burada bilgisayar programı, danışmanlıkla ilgili faaliyetler ve şuradan aşağıya kadar gelip 6209202 başlığına kadar olan yer alan kısımdaki işletmeler başvuru yapabilir. Bölüm 72 dediği de buradan aşağıya doğru çekip hangi firmalar olduğunu, bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetleri hangi firmalar olduğunu net bir şekilde görebilirsiniz. Burada NACE Revizyon 2 kısım C ve bölüm 62 bölüm 72 kısmını nereden bulduğumu sizlere göstermek için bunu çektim. Şimdi bu destekte dediğim gibi yani şu kısımları okumanız gerekiyor. Çünkü gerçekten detaylarında farklı kriterler mevcut arkadaşlar. Öyle herkes başvuru yapıp başvuruya haiz bile olsa desteği alabilecek diye bir şey açıkçası yok. Burada ön şartlar kısmında gördüğünüz gibi burada ön şartlar yazıyor. Ben çok da bunları sizlere okumayacağım. Çünkü çok fazla var. Bunları sizlerin bakmasını öneriyorum. Ödenecek destek tutarları nelerdir ve miktarlar nedir konusunda dediğim gibi şeyler var. Burada yararlanma ön koşullarında hızlı bir şekilde zaten bu 75.000 TL kısmından bahsetmiştik. Burada gördüğünüz gibi farklı içeriklerde mevcut ama bilmeniz gereken şey şu: imalat sektörü ve bölüm 62, bölüm 72'deki işletmeler dışındaki işletmeler burada başvuruya haiz işletmeler değildir. O nedenle bunu bilmekte, öncelikli olarak bunu bilmekte fayda var. Arkadaşlar dediğim gibi bu dokümanı sizlerin incelemesinde fayda var. Bu dokümana ben KOSGEB'in destekler kısmındaki yerden eriştim. Burada başka sizlere gösterebilecek olduğum bir şey açıkçası yok. Dediğim gibi KOSGEB'in sitesine gireceksiniz. KOSGEB'in sitesinden bu desteğe ancak buradaki uygulama esaslarını net bir şekilde inceledikten sonra başvuru yapmanızda fayda var.
Arkadaşlar sizlere elimden geldiğince konu hakkında bilgi vermeye çalıştım. Tabii ki bahsetmiş olduğum gibi şartlar biraz ağır. Ama tabii ki bu şartları sonuçta ben oluşturmuyorum. Şartların ağır olmasının nedeni de şu, çok kısıtlı sayıda bir bütçe var. Bu kısıtlı sayıdaki bütçeyi az sayıdaki ancak işletmeye verilebilecek olduğu için şartlar biraz ağır tutulmuş. Ama sizlerden ricam şudur. Lütfen ve lütfen videoyu izledikten sonra eğer ki ön koşullara uyuyorsanız lütfen KOSGEB'in sitesine girip uygulama esaslarını detaylı bir şekilde incelemenizde arkadaşlar fayda var. Çünkü bazı küçük detaylar bu uygulama esasları içinde yazıyor. Videoyu biz oradaki tüm hepsini anlatmaya kalksak video çok çok uzun olacaktır. Bu nedenle ben sizlere genel olarak olması gereken, bilmeniz gereken kısmı nedir? Onlardan bahsetmeye çalıştım. Ama siz daha detaylı olarak bu süreç konusunda bilgi almak istiyorsanız ben sizlere sadece bir yol gösteriyorum. Siteye girip, KOSGEB'in sitesine girip o ilgili dokümanı okumanızda arkadaşlar fayda var. Herkesi selamlıyorum. Umarım Covid-19 sürecini ve bu süreçten sonraki dönemi çok kolay bir şekilde atlatırız hep birlikte diyorum. Biraz tabii ki zor ama temennimiz bu yönde. Arkadaşlar normalde ben şu çekmiş olduğum video yerinde KOSGEB İleri Girişimcilik Destek Programı konusunda bir video çekecektim. Fakat öncelikli olarak bu konu hakkında çok fazla sorular sorulduğu için bu videoyu çekme gereği duydum. Yaklaşık 20 gündür Covid-19'la birlikte ben de kendi evimde mücadele ediyorum. O yüzden videolarıma bir 20-25 günlük bir ara vermiştim. Ama bundan sonra 15 günde bir inşallah sizlere video çekmeye ve bilgilendirme yapmaya devam edeceğim. Şimdilik herkese selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza gelen sorular varsa bu videonun altına sorularınızı yazın. Ben hepsini elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Tekrardan bu hatırlatmayı yaptıktan sonra sizleri selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.